Çok önemli bir video. Konu bireysel emeklilik. Kendimi bildim bileli şuursuzca niyeyse bu bireysel emekliliğe takıktım. Bu bence tamamen memur zihniyetinde büyütülmüş bir çocuk olmanın getirdiği bir şeydi. Her ay kenara küçük bir parayı düzenli koyma hali. Fakat Mert ne zaman hayatıma girdi, bireysel emeklilikle ilgili beni şahane bir isme yönlendirdi. Benim param 4'e katladı. 4'e katladı kısmını tekrar ediyorum. Köpüğün sesi girdi, 4'e katladı. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Ve gün geçtikçe de katlamaya devam ediyor. Halbuki ben düzenli ödememde hiçbir artış yapmadım. Aynı parayı ödemeye devam ediyorum. Mert, bireysel emekliliğime bir dokundun, hayatım değişti. O yüzden bununla ilgili video yapmak zorundaydım.
Evet, çok teşekkürler. Yine bu da çok önemli bir katkı bizim için. Vatandaş için katkı şu an. Çünkü bireysel emekliliğiyle ilgili çok kafasında soru işareti olan ve işi bilmeyenler var. Ve çok yanlış yönlendirmeler de var. Şimdi aslında bireysel emeklilik dünyanın en büyük nimetlerinden biri. Türk vatandaşı için. Niye? Biz tasarruf yapamayan bir milletiz. Tasarrufu da çok bilmeyen bir milletiz. Ve bu bize zorla tasarruf yaptırıyor. Yani şey çok güzel bir şey. Hiç fark etmeden ayda 5 bin lira harcarken birinin senin cebinden 500 alması, kredi kartından ya da işte 20 bin lira harcarken birinin 1000 lira alması ve bunun damlaya damlaya artması çok güzel bir şey. Fakat burada sistem müthiş olmasına rağmen bir de üzerine %30 veriyor. Kim kime %30 verir ya? Yılda 40 bin liraya yakın sana devlet ekstradan para veriyor. Fakat sıkıntı şu. Bireysel emeklilik bu kadar güzel olmasına rağmen bize bu maalesef hem reklamlarda, bak vallahi reklam şirketlerini de burada kınıyorum. Yani kınıyor, eksi puan veriyorum. Hem reklamlarda bunu anlatmayı beceremiyorlar. Hem çok özür dilerim, çoğu danışman bunu yeteri kadar bilgisi olmadığı için anlatmayı bilmiyor. Dolayısıyla bu müthiş bir sistem şu an çok yetersiz piyasada biliniyor ve bundan dolayı küsüp bırakanlar var. Dolayısıyla bu küsüp bırakılmaması için bu program bizim için önemliydi. Nedir önemli olan? Sana yaşadığımız şey de çok güzel bir örnek oldu işte. Arkadaşlar bireysel emeklilikte fonlar var ve bu fonları yılda belli sürede değiştirme hakkınız var. Ve dönemsel olarak piyasalar acayip şekilde değişir. Bazen borsalar acayip ucuzdur, uçar gider. Bazen altın çok ucuzdur, altın uçar gider. Ve doğru zamanda bu doğru değişiklikleri yaparsanız inanılmaz paralar kazanabiliyorsunuz. Şimdi siz bunu beceremiyorsunuz diyelim. İyi bir danışmanınız olabilir. O danışmana ulaşabilirsiniz. Yoksa bankanıza kapısını çalacaksınız ya da bireysel emekli şirketine destek isteyeceksiniz. Ama hiç bilmezseniz bile yavaş yavaş finansal okuryazarlığınızı geliştirerek bunu yapabilirsiniz. Şimdi burada basit bir örnek vereyim mesela, anlasın vatandaş. 2003 yılıyla 2023 yılı arasında 20 yılda dolar çok arttı diye konuşuluyor. Dolar 14 kat artmış neredeyse. Bireysel emeklilikte bir fon var. İsmini de söylüyorum. Hisse senedi ağırlıklı fon. 95 kat artmış. Bak 95 kat artmış. Doları 6 kez böyle dövmüş.
95.
Bak bu kadar işte, anladın mı? O yüzden senin fonun şimdi artmaya başladı. Dolayısıyla bu fonları iyi yönetirse, bu bir de hiçbir şey beceremeyen bir insan için. Yani almış tutmuş. Arada çıkıp altına geçmiş bilmem ne yapıp 200-250'ye katlayanlar var. Ama hadi onu beceremedim Mert diyeyim. Şimdi Bu o kadar güzel bir sistem ki, nimet ki bireysel olarak sen hisse alsan dayanamaz, sıkılır satarsın. Zaten onu da konuşuruz, borsayla ilgili bir program yaparız. Hisseyi de alırsın, dayanamaz, sıkılıp satıyorsun, nefsini frenleyemiyorsun. Burada senin adına nefsini frenleyen bir sistem var. Alıyor, her ay atıyor. Senin haberin bile yok. Sen her gün Türkiye'nin en büyük şirketlerine ortak oluyorsun ve haberin yok. Hatta fonların içinde bazıları yurt dışı şirketlere bile ortak oluyor. Yani Elon Musk'a ortak oluyorsun, Jeff Bezos'a ortak oluyorsun, Amazon'a ortak olup yani bilmem neye ortak, yani en büyük şirketlere ortak oluyorsun. Ya da Türkiye'de Koç'a, Sabancı'ya, Şişecam'a falan haberin olmuyor ve devamlı alıyorsun.
Aslında bu ne oluyor? Sen diyelim ayda 1000 lira verdin, yılda 12 bin lira verdin. Hiçbir şey yapmazsan o 12 bin lira öbür yıl 24 bin, öbür yıl 36 bin. Ama bu arada enflasyon var, para değer kaybediyor ve aslında para küçülmeye başlıyor. Ama bu yatırımlarla bir yatırım danışmanıyla çalıştığınızda bireysel emeklilikte 12 bin lira yatırdığınız para bir bakıyorsunuz bir anda 150 bin lira olmuş. Bakın abartmıyorum size, gerçekten böyle oluyor.
Evet, aynen öyle ve katlanarak, geometrik olarak katlanıyor. Yani zamanla mesela ben yine bunu çok başarılı iş insanlarından gördüm. Çocuklarına doğduğu anda, bakın doğduğu anda, hatta doğmadan önce, bravo, doğmadan önce yapıyorlar.
Ben öyle yaptım. Melisa'ya da Ali'ye de.
Çünkü 20 yılda, bakın 5 yılda seninkiler böyle bir yılda bile bu kadar katladı. 5 yılda bile bu kadar katlıyorsa 20 yılda inanılmaz bir rakam oluyor. Sırf çocuğunuz doğmadan önce başlarsanız küçük küçük paralar 20 yılda inanılmaz noktalara geliyor.
Ben yakın çevrem çocuk doğurduğunda doğum hediyesi de yapıyorum. Bireysel emekliliğini başlatıyorum.
Vallahi çok güzel. Yani aynen altın alacağınızda bireysel emeklilik alın.
Evet, evet.
Atın 1000 liralık şey yapın mesela.
Diyorum ki ben senin çocuğuna bireysel emeklilik başlattım. Sen burayı kredi kartına fixle her ay yani.
Bak ne kadar güzel bir şey.
Bu bence daha doğru ya.
Çok doğru. Gerçekten doğru. Çünkü o zoraki biriktiriyor. Bir kez zoraki birikim oluyor ve o zoraki birikim zamanla katlanıyor, katlanıyor.
Evet.
Şimdi bu bireysel emekli mesela en yanlış bilinen şey şu. Hiç fonu değiştirmiyor adam. En kötü fona koymuş. En kötü fon dediğim de mesela bak demin söyledin ya 1'e 4 kazandım. 1'e 4 kazanan fon var. Hatta 1'e 5'e yakın kazandırdı geçen sene ama 1'e aynı kalan da var. 1'e %20 anca artan da var. Eğer gidip sen böyle kötü bir dönemde likit fon gibi, hazine bonosu gibi çok faiz az, düşük faizli bir şeye koyarsan da paran eriyor. Şimdi Türkiye'deki sorun ne biliyor musun? Şimdi biz Orta Doğu'da şöyle bir söz var. Ünlü bir yazarın sözü. Yanılmıyorsam Emin Maruf'u. Orta Doğu'da herkes ağlar ama kimse aksiyon almaz diye. Herkes şikayet eder, kimse aksiyon almaz. Şimdi bizde herkes ağlıyor, kızıyor ama bir araştırmıyoruz. Bak şu an bu anket yapsınlar, yorum yapsınlar alta. %90'ı bu fonlarının ne olduğunu bilmez. Hatta şöyle bir esprim var.
Belki %70'inde bireysel emekliliği yoktu.
Olanlar da bilmiyor biliyor musun bak. Hani olmayan ayrı ama olan da yani olmayana yine bir şey demiyorum. Olması lazım o ayrı ama olan ya para yatırıyorsun ya her ay 5 bin lira yatıran adam biliyorum.
Evet.
Yatırmış yatırmış parası o hazine bonosunun fonunda, yani en kötü fonda ve para erimiş. Sonra diyor ki ben bireysel emeklilikten çıkıyorum. Bak bir sürü insan şu an şunu diyor. Bu bireysel emeklilik kötü, ben bireysel emeklilikten çıkıyorum. Hayır kardeşim, bireysel emeklilik müthiş. Sen araştırmamışsın, yanlış fona koymuşsun. Fonlarını değiştirmemişsin. Dolayısıyla bu şeye çok önem vermek lazım. Bu çünkü çocuklarımızın geleceği. Yani istikrarlı olarak bak şöyle bir örnek vereyim. İstikrarlı olarak her ay asgari ücretin mesela ne kadar diyelim %10'u şu an 1000 lira değil mi? Her ay 1000 lira yatıran bir vatandaş 10 yılda, tamam mı? 120 ay var, 120 bin lira yatırmış olacak.
Aynen.
20 yılda 240 bin lira yatırmış olacak.
Evet.
Şu anki sistemde doğru fona yatırdığında enflasyondan arınmış şekilde söylüyorum. Bu 240'ı çok rahat 2 milyon olabiliyor. Çok rahat. Dolar bazı olarak düşün bunu yani enflasyon. Çünkü bu fonlar otomatik olarak büyük şirketler olduğu için artıyor zaten.
Vay anasını.
Siz Türkiye'nin en büyük adamına ortak oluyorsunuz. Ya Sabancı'ya, Koç'a ortak oluyorsun fakat sadece haberin yok. Sen onun ortağısın aslında. Hani arada espri yapıyorum. Gidip patronlara kalkın yarın gün orada ben otururum bile diyebilirsiniz. Ama biz bunu yapmazsak, yani o fonları düzgün değiştirmezsek, o fonlara böyle hiçbir şey yapmazsak o para orada pul oluyor. Sonra diyorsun ki Mert Bey küstüm, çıkıyorum ben bu fondan. Yapmayın. Ben anneme, ben yine bak sana yaşattık ama ben kendim de yaşattım. Anneciğime ben bu şekilde ev aldırdım. Yıllarca annem de bu paralardan hiçbir şey olmaz dedi. Çünkü babamla öyle yaşamış. Kitabın, YouTube'un ilk programında anlattığımız gibi o kafada.
Tabii.
Gittik yatırdık yatırdık yatırdık. 10 yıl sonra, 12 yıl sonra bir baktık. Para acayip bir noktaya gelmiş. Anne şimdi çekiyoruz parayı dedik. Gittik anneme bir ev aldık. Yani o paralar eğer doğru yatırılırsa çok güzel paralar oluyor. Özellikle kim için yine diyorum bakın. Finansal okuryazarlığı olmayan, iyi yatırım yapamayan insanlar için çok iyi. Çünkü senin adına kocaman bir şirket o fonu yönetiyor. Yani bak ne diyorum sana, 95 kat artmış 20 yılda. 20 yılda 95 kat artmamış normalde hiçbir şey. Tamam mı? Ama bu iyi yönetiliyor. Borsadan falan da iyi yönetiliyor.
Ama burada bana yönlendirdiğin kişiyi de söylememiz lazım.
Evet. Çok teşekkür ederim. Bu vefa duygun için de tekrar senin her şeyin mükemmel bu konuda da.
Lütfen. Bayılıyorum ona.
Evet. Benim mesela Selma Çelik diye bir arkadaşım var.
Evet.
O zamanı da
Selma'ya da buradan sevgiler. Zaten habire böyle her hafta bireysel emekliliğime bakıyorum katlamış. Selma iyi ki varsın. Ne güzel bir şey yaptın bana diye böyle mutlu mutlu oluyorum.
Selma ile şöyle bir hikayemiz. Orada nasıl oldu? İşte ben bu işlere çok fokusluyum. Ondan sonra benim de bu işlerde böyle bir yanımda partner olacak birini arıyordum. Selma da yıllarca Garanti Bankası portföyünü yönetmiş. Bu fonların kuruluşunda kariyeri çok iyi bir insan ve çok da dürüst falan.
Evet.
Öyle bir şey yaptık. Ben dedim ki bu işlerde benim uzmanlık alanım değil. Ben amatörce çok iyi biliyorum ama uzman ve şey değilim. Ben her şeyi uzmanıyla yapmayı severim, ehliyle. Ben çok iyi bilmeme rağmen Selma böyle o beni arar, piyasalar ne olur diye konuşuruz. Ben onunla konuşurum ve doğru şekilde yönlendirince de çok dua alıyoruz. Çok güzel oluyor.
Bu arada bir şey de söyleyelim ne olur. Bireysel emekliliğim var. Selma'nın yönetmesini istiyorum. Selma'ya bir para veriyor muyum?
Hayır, vermiyorsun.
Evet, bu önemli bir bilgi çünkü şimdi bizi izleyenler o senin tuzun kuru tabii yazmaktan da imtina etmiyorsunuz ya bu cümlelere.
Evet. Evet. Yok mutlaka canım. Benim tipime, saçıma, aynı kıyafeti giymeme neler diyorlar yani.
Tabii tuzun tabii. Tabii.
<laughs>
Senin tuzun kuru tabii danışmanın olacak falan. Selma'ya hiç para vermiyorum arkadaşlar.
Evet.
Çünkü Selma'nın işi bu. Buradan parasını zaten kurumlardan kazanıyor. Dolayısıyla size danışmanlık yaptığında bizden bir bedel almıyor.
Ama şunu da unutmayın tabii, Selman'da bir kapasitesi var.
Çünkü mesleği bu.
Burada Ceyda Hanım'ın 300 bin kişisi varsa 300 bin kişiye ilgilenemez.
Evet.
Siz kendi danışmanlarınızla sorabilirsiniz. Yani tabii belli bir volümünüz varsa belki ilgilenir kızacağız ama normalde herkes ilgilenemez.
Evet. Yo, belki birine yönlendirir.
O da birine yönlendirir. Ama en önemlisi aslında ana hedef şu. Bu kitaplar sonucunda, bu programlar, seninle yapacağımız bu YouTube'lar, yayınlar sonucunda sizin de bunları zaten kendi kendine yapacak hale geleceksiniz. Yani şunu kendiniz diyeceksiniz. Ya Ceyda Hanım, Biz piyasalar çok yükseldiğini biliyoruz. Bu aralar çıkıp altına mı geçsek? Siz diyeceksiniz. Çünkü finansal okuryazarlık zaten bu. Zamanla böyle oluyorsun biliyor musun? Ben doğuştan böyle olmadım ki.
Biz şimdi finansal okuryazarlık serisi de yapacağız o zaman.
Yapacağız işte, yapıyoruz zaten. Yaptığımız bundan sonra işte borsayla ilgili konuşacağız. Diğer konular, yani periyodik olarak yaptığımız şeylerle yatırım tavsiyesi değil ama insanların kafasını açmaya çalışıyorum. Benim derdim o.
O zaman bu video sayesinde bir çocuklarına bireysel emeklilik yapacak. Doğacak olan varsa, doğmuşsa ya da bugün doğduysa, yarın doğacaksa, doğurmayı düşünüyorsa hemen bir bireysel emeklilik açıyor.
Evet. Özellikle kız çocukları varsa Ceyda iki kez istiyorum arkadaşlar.
Evet.
Çünkü benim görüşüm şu: Orta Doğu'dayız, ne kadar Avrupa'ya yakın olsak da bu coğrafya zor bir coğrafya.
Evet.
Bir erkek, o da yanlış mesela, erkeğe daha çok verilir, yanlış. Erkek hamallık da yapabilir, otobüste de işte bodrum katta da yaşayabilir ama bir kız çocuğunun daha zarif ve rahat yaşaması, günümüz şartlarında zorluklara daha az şey yapması lazım. Dolayısıyla mutlaka kız olanlar buna daha da önem versinler. Hatta ben hep diyorum yani gerekirse diyorum yani şey yapalım, yani özel destek olalım, ne gerekiyorsa yapalım. Çünkü daha çok kazanmalı ki daha güçlü olsun. Sözünü bölüm.
Bireysel emeklilik yok canım, sohbet ediyoruz. Bireysel emeklilik hemen açıyorlar, başlatıyorlar hem evlatlar için hem kendileri için ve mutlaka bir danışanla. Önce belki oradaki istişareyle meseleyi anlayıp sonra kontrolü kendi ellerine alabilirler.
Tabii. Zamanla yapabilirsiniz. Çünkü orada zaten sana hak veriyor. 12 kez, ama bunu bile bilmiyoruz diyorum bak. 12 kez yılda fonunuzu değiştirebilirsiniz. Ya 12 kez değiştirme de bir 10 yılda 2 kez değiştir be kardeşim. Şimdi sen değiştirmiş miydin bugüne kadar?
Ağzımdan aldım. Ben Selma'yla çalışmaya başlayana kadar hiç değiştirmemiştim ki.
İşte Türkiye'deki herkes böyle.
O duruyordu öyle 10 senedir.
Buna üzülüyorum yani. Hatta benim şöyle bir tweetim var. Çok özür dileyerek böyle espri yapacağım. Biraz güldüreyim.
Ya.
Kızarsanız keserseniz.
Ay yok canım, kesmiyorum.
Kesersiniz. Derim ki tweette şunu yazdım. Kim Kardashian'ın yeri, en önemli yeri neresi desem ya da en bilinen yeri neresi desem %90 biliyor vatandaş. Evet. Ama bireysel emeklilikte fonun nerede desem bilmiyorum diyor vatandaş.
Ben bireysel emeklilik aplikasyonumu bile Selma ile çalışmaya başlayınca buldum.
Normal, böyle bir ülkenin ya da böyle bir vatandaşın fakir kalması gayet normal. Tamam, siyasetçilerin hatası var ama bizim de bazı hatalarımız var.
Yok, biz bence evet.
Biz kendimizi geliştirirsek, benim kitapta da anlatmaya çalıştığım, bu program serileri de anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben 14 yaşında Ceyda babamı değiştiremeyeceğimi anladım. Babam böyle bir adam ve göz göre göre batacağız. Ben kendim nasıl kurtulurumu çözmeye çalışıyorum. Dolayısıyla vatandaşa şunu anlaması lazım. Siyaset, ülke, coğrafya, bu gerçekler değiştiremiyoruz arkadaşlar. Kaçabilen, gidebilen, mutlu olabilen, başka şeyler yapabilenler olabilir ama biz burada büyüdük, burada doğduk. Buradayken nasıl hayatımızı dokunup değiştirebiliriz? Bu serilerin amacı bu.
Bir de alın teri ya. Alın teri karşılığı bir para kazanıyoruz. Ona biz sahip çıkmazsak kim çıkacakmış?
Evet, evet. Diyor ki mesela, diyorlar ki ya benim fonumu kimse niye değiştirmedi, takip etmedi. Ya sen bakmamışsın.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu videonun sonunda böyle bağlamak istiyorum. Biz para konuşmaktan da utanan bir milletiz.
Bravo, bravo.
Bununla ilgili ayrı bir video yapmamız lazım.
Bunu yapmalıyız.
Çünkü ben mesela böyle arkadaşlarım vardı, yakınlarım vardı.
Bravo.
Arkadaş grubunda sorarım, sen paranı nasıl değerlendiriyorsun? İşte borsada kağıt alıyor musun? Ben ne yapayım? Faize mi koyayım, onu mu yapayım dediğimde bazı arkadaşlarım ay senin de aklın fikrin derdin para oldu deyip böyle beni susturup ay paradan başka bir şey konuşmuyorsun. Halbuki alın terim, emeğim ve bilen birinden fikir almak istiyorum.
Para konuşmak ayıptır diye büyüyoruz.
Evet.
Bunu niye böyle yapıyoruz biliyor musun?
Emeğini karşılığını alamıyorsun. Bir de kazandığını da mesela sen ne yaptın arkadaşım ya ben de aynısını yapayım diyemiyorsun birbirine ya.
Diyoruz. Ayıp çünkü. Çocuklara da bu öğretiliyor. Çocuk da onunla büyüyor biliyor musun?
Gözünü para bürümüş. Yahu gözünü para bürümek tabirinin karşılığı tam olarak ne arkadaşım? Ben kazandığıma sahip çıkmaya çalışıyorum. Ben iyi şeylerin peşindeyim. Ben bugün kazandığımı 10 sene sonra da o parayla yaşayabilmek istiyorum. Ve bunu da bilen arkadaşımla dost sohbetinde bunu konuşacağım. Kim kiminle ne yapıyor, kim kiminle sevgili, kimin arabası ne, kimin saati ne, bunu mu konuşacağım hakikaten yani? Bu daha ayıp.
Bak onlarda utanmıyoruz. Bunda utanıyoruz mesela değil mi?
Evet.
Çok ilginç mesela.
Evet.
Arabamızı bilmem nemizi konuşmakta utan. Aslında çok güzel bir şey. Bu kavramı da değiştirmemiz lazım mesela. Gerçekten insan etrafındaki 5 kişinin ortalamasıdır. Etrafımızda 5 tane böyle akıllı şeyler konuşan insan olursa hayatımız ilerler.
%100. Ben yani çok iyi konuştuğum arkadaşlarım sayesinde bayağı para biriktirebiliyorum artık.
Aynen, aynen.
Bu bence böyle konuşmalısınız. Emeğinizin hakkını da almayı bilmeli. Kazandığınız parayı da en iyi, evet, çocuğunuzun yanında konuşacaksınız ki bunun bir arsızlık, terbiyesizlik, işte ne bileyim gözünü para bürümüş.
Ve bunu küçük yaştan itibaren. Küçük yaştan çok.
Hayır arkadaşım, kazandığına sahip çıkacaksın yani. Bu önemli.
Aynen çok çok güzel bitiriyorsun bence ama çok doğru çünkü yine müthiş yerden yakaladın yani.
Atarlı mı bitiriyorum videoyu birazcık? Galiba öyle bitiriyorum. Ama öyle en demek bak yaram tetiklendi.
Doğru. Ayıp. Para ayıp. Konuşmak ayıp. Sonra o çocuk maaş zammını isteyemiyor. Kendi işini kuracak cesaret bulamıyor. Sonra hakkını arayamıyor. Parasını yönetemiyor.
Evet.
Sonra ne oluyor biliyor musun? Sisteme köle oluyor. Biz borç içinde köle olan bir toplum oluyoruz.
Evet. Olmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.